Adamın biri her zaman yaptığı gibi saç ve sakal tıraşı olmak için berbere gitti. Onunla ilgilenen berberle güzel bir sohbete başladılar. Birçok konu hakkında konuştular. Birden Allah ile ilgili konu açıldı. Berber dedi ki, bak adamım, ben senin söylediğin gibi Allah'a inanmıyorum. Adam, peki neden böyle diyorsun dedi. Berber, bunu açıklamak çok kolay. Bunu görmek için dışarıya çıkmalısın. Lütfen bana söyler misin? Eğer Allah var olsaydı o kadar çok sıkıntılı, hasta insan olur muydu? Terk edilmiş insanlar olur muydu? Allah olsaydı kimseye acı çektirmez, insanları üzmezdi. Adam bir an durdu ve düşündü. Gereksiz bir tartışmaya girmemek için cevap vermedi. Berber işini bitirdikten sonra adam dışarı çıktı. Tam o esnada caddede uzun saçlı ve uzun sakallı bir adam gördü. Adam bu kadar dağınık görüldüğüne göre tıraş olmayalı uzun süre geçmişti. Adam berberin dükkanına geri döndü ve dedi ki, bence berber diye de bir şey yok. Berber, nasıl olabilir ki? İşte ben buradayım ve berberim. Adam, hayır yok. Çünkü olsaydı caddede yürüyen şu uzun saçlı, uzun sakallı adamlar olmazdı. Berber cevaben, evet, berber diye bir şey var. Ama o insanlar bana gelmiyorsa ben ne yapabilirim? Adam, kesinlikle doğru dedin. Püf noktası da bu. Allah var ama insanlar ona gitmiyorsa bu gitmeyenlerin tercihi. Evet kıymetli dostlar. İşte dünyada bu kadar çok acı ve üzüntü olmasının nedeni de bu. Allah var ama biz ona gitmesini bilmiyoruz.